Fırınımızı alalı yaklaşık 8 yıl oldu. Çok iyi, pişirimi güzel. Özellikle kekleri, pastaları güzel pişiriyor ama eskidi. Özellikle de evin içi rutubetli olunca şu kısımlar pas attı. Ve tabii ki temizlik sırasında bazen ıslak kalıyor. O sebeple de çürüdü. Biraz böyle iplerle falan idare ettik. İşte dışarıdan destekledik ama olmuyor. Özellikle de hamur işlerinde içeriye hava girdiği için sönme yapıyor. Sonrasında tamire gönderdik. Camı sağlamdı, tutacak yerleri sağlamdı. İç kısımları sağlam. Sadece şöyle kenarlarda atmalar oldu. Şu lastiği de değişse iyiydi aslında ama gerek görmemişler. Ve şu menteşelerini değiştirdik. Yaklaşık 150-200 lira gibi bir ücret aldılar ve şu anda kullanıma hazır. Yani atmadan önce tamir ettirebiliriz. Bunlar da kekiklerimiz. En kısa sürede kurutup onunla güzel yemekler yapacağım.